Merhaba. AİHM'in Yalçınkaya kararı unutulmuş gibi görünse de gündemdeki yerini koruyor. Konuyla ilgili son gelişme Yalçınkaya kararının Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi gündemine girmiş olması. Bu hususta hukukçu Kadir Öztürk'ün paylaşımını aktaralım. Diyor ki Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi 10-12 Haziran 2025 tarihlerinde gerçekleştirdiği 1531. İnsan Hakları Oturumunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 26 Eylül 2023 tarihli Yalçınkaya kararının uygulanma sürecini değerlendirdi. Komite gündeminde yapısal sorun olarak nitelendirilen bu dava yalnızca başvurucunun bireysel durumunu değil, Türkiye'de ceza adalet sistemine ilişkin derin ve yaygın bir problemi de gün yüzüne çıkardı. AİHM, Türk Ceza Kanunu'nun 314. maddesinin silahlı terör örgütüne üyelik suçunu düzenleyen bu maddenin metin olarak Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 7. maddesindeki kanunilik ilkesiyle çelişmediğini kabul etti ancak yerel mahkemelerin bu hükmü öngörülemez biçimde genişlettiğini, suçun maddi ve manevi unsurlarını ayrı ayrı ve somut olarak değerlendirmediğini ve delillerin güvenilirliğine ilişkin savunmaları karşılıksız bıraktığını vurguladı. AİHM'e göre bu durum yalnızca bireysel adaletin ihlal edilmesine değil, aynı zamanda çok sayıda kişiyi etkileyen sistemik bir yapısal soruna da işaret etmektedir. Mahkeme karar tarihine kadar 8.000'den fazla benzer başvurunun kendisine ulaştığını belirtmiştir. Bakanlar Komitesi'ne sunulan güncel eylem planlarına göre başvurucu Yüksel Yalçınkaya'nın yeniden yargılanma talebi yerel mahkemece kabul edilmiştir. Ancak Kayseri'de yapılan yargılamada Ağır Ceza Mahkemesi 12 Eylül 2024 tarihinde yeniden mahkumiyet kararı vermiş, dosya istinaf aşamasına taşınmıştır. AİHM bu gelişmeyi yakından takip etmektedir. AİHM ve komite, Türkiye'nin yalnızca bireysel değil, yapısal önlemler de alması gerektiğini belirtmektedir. Mahkeme, kararının yalnızca halen iç hukukta derdest olan davalar için değil, aynı zamanda kesinleşmiş, hatta AİHM önünde derdest bulunan davalar için de bağlayıcı sonuçlar doğurduğunu açıkça ortaya koymuştur. Bu kapsamda mahkeme üçlü bir ayrıma gidilmesini önerdi. İç hukukta devam eden davalar için biri, iç hukukta bazı mahkemeler örgüt üyeliği suçunun unsurlarını değerlendirme ve sanıklara delillere itiraz hakkı tanıma yönünde olumlu adımlar atsa da Yargıtay'ın 2017-2022 arasındaki çok sayıda mahkumiyet kararını alt mahkemelerin yetersiz gerekçesi nedeniyle bozduğu görülmektedir.
İkincisi, kesinleşmiş ama AİHM'e taşınmamış dosyalar için Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru ve AYM kararına istinaden yapılan yeniden yargılama yolu etkili görünmekle birlikte bu yolların işlevselliği dikkatle izlenmektedir. Üçüncüsü, iç hukukta sonuçlanmış olup AİHM önünde derdest olan davalar bakımından mahkemenin bu davada sözleşmenin 46. maddesi kapsamında yaptığı yönlendirmeler dikkate alınmalıdır. Mahkeme gelecekte benzer ihlallerin çok sayıda davada tespit edilmesinin önüne geçmek amacıyla yetkili makamların bu karardan gerekli sonuçları çıkarması gerektiğini belirtmiş. Bunun özellikle iç hukukta halen derdest olan davalar bakımından geçerli olduğunu vurgulamıştır. Bakanlar Komitesi'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi önünde derdest olan başvurularda dile getirilen şikayetlerin etkili şekilde giderilebilmesi amacıyla Türkiye'den somut ve güvenilir adımlar atmasını beklemesi, Türk hükümetinin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 46. maddesinden doğan yükümlülükleri çerçevesinde yeniden yargılama güvencesiyle dostane çözüm veya tek taraflı deklarasyon mekanizmalarını devreye alarak söz konusu başvuruların kayıttan düşürülmesini ve bu kapsamda gerçekleştirilecek yargılamalar sonucunda başvurucuların beraat ettirilmesini sağlaması yönünde meşru ve hukuken temellendirilmiş bir beklentiyi gündeme getirmektedir. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'ne göre Yalçınkaya kararının ardından Türkiye'deki yargı organlarının tutumu karmaşık ve parçalı bir görünüm arz etmektedir. İlk derece ve istinaf mahkemeleriyle Yargıtay'ın bazı kararlarında örgüt üyeliği suçunun maddi ve manevi unsurlarının ayrı ayrı değerlendirilmesine ve ByLock verilerine itiraz hakkına daha fazla önem verildiği gözlenmektedir. Ancak bu olumlu örnekler sistematik hale gelmemiştir. Özellikle 2017-2022 dönemine ait çok sayıda mahkumiyet kararının Yalçınkaya kararında ortaya konulan standartlara aykırı biçimde verildiği, hatta bu kararların istinaf ve Yargıtay incelemelerinden geçerek kesinleştiği tespit edilmiştir. Anayasa Mahkemesi'nde bireysel başvuru yolunun teorik olarak etkili olduğu kabul edilmekle birlikte mahkemenin Yalçınkaya kararındaki gerekçeleri bütüncül biçimde dikkate alan ve yeniden yargılamayı etkili şekilde sağlayan kararlar ürettiğine dair yeterli bulgu bulunmamaktadır. Genel olarak komite, Türkiye'deki yargı organlarının AİHM kararlarına kısmen duyarlılık gösterdiğini, ancak bu yaklaşımın bütün yargı kademelerinde ve tüm dosyalara uygulanacak şekilde yerleşmediğini, dolayısıyla sistematik sorunun halen devam ettiğini değerlendirmektedir. Bu nedenle komite daha güncel, somut ve sözleşme standartlarına uygun içtihat örnekleri beklemektedir. Yetkililerin bu önlemler konusundaki planlarını sekreterya ile paylaşması ve 2026 Haziran ayı sonuna kadar Bakanlar Komitesi'ne rapor sunması çağrısında bulundu.
Sonuç, Yüksel Yalçınkaya kararı yalnızca bir başvurucunun adalet arayışını değil, Türkiye'de ceza yargılamalarının temel ilkelerle uyumunu da sorgulayan tarihi bir dönüm noktası niteliği taşımaktadır. Avrupa Konseyi'nin en üst denetim organı olan Bakanlar Komitesi'nin bu dosyayı sistemik sorun kapsamında değerlendirmesi, kararın sadece bireysel bir hüküm değil, Avrupa İnsan Hakları rejimi içinde Türkiye'ye yöneltilmiş açık bir reform çağrısı olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Bakanlar Komitesi aşağıdaki hususları vurgulamaktadır. AİHM, ByLock uygulamasının Türkiye'de yaklaşık 100 bin kişi tarafından kullanıldığının belirlendiğine dikkat çekmiş ve bunun benzer nitelikteki binlerce potansiyel yeni başvurunun ortaya çıkmasına yol açabileceğini ifade etmiştir. Bu durumun AİHM için ağır bir iş yükü oluşturabileceğine dikkat çekilerek Türkiye'nin bu sistemik sorunu çözmek için hızlı ve etkili iç hukuk yolları oluşturması gerektiği belirtilmiştir. Mahkemenin gelecekte çok sayıda benzer ihlal tespit etmek zorunda kalmaması için Türkiye'nin etkin iç hukuk yollarını tesis etmesi, gerekirse mevcut yolları genişletmesi ve ulusal düzeyde etkin çözümler üretmesi gerektiği ifade edilmektedir. Bu önlemlerin alınmasının hem başvuru sahipleri açısından daha hızlı ve tatmin edici çözümler sağlayacağı hem de mahkeme üzerindeki yükü hafifleteceği belirtilmiştir. Yalçınkaya kararında açıklandığı gibi Türkiye'nin mahkemelerinde örgüt üyeliği suçlarının değerlendirme standardı değişirse özellikle ByLock verisi tek başına delil olmaktan çıkarılır ve sendika, dernek üyeliği ya da Bank Asya gibi faaliyetler suç unsuru sayılmazsa yeniden yargılama neticesinde beraat ihtimali yükselecektir. Ancak bunun gerçekleşebilmesi için uygulamada ve içtihatta köklü bir dönüşüm gerçekleşmesi gerekir. Sonuç ve öneriler. Evet, prensipte Türkiye AİHM'de bekleyen dosyaları yeniden yargılama güvencesiyle dostane çözüm veya tek taraflı deklarasyon yoluyla çözebilir. Bu yöntem hem başvurucular hem Türkiye hem de mahkeme açısından daha etkili ve hızlı bir çözüm sağlayabilir. Ancak bunun gerçekleşebilmesi için Türkiye'nin uygulamada yeniden yargılama yolunu etkili, güvenilir ve tutarlı bir şekilde kullanacağını açık ve somut biçimde göstermesi, yani yeniden yargılamaların AİHM standartlarına uygun biçimde beraatle sonuçlanmasını fiilen sağlaması gerekecektir. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi konuyu gündemine alıp 2026 Haziran'ına kadar Türkiye'den bir cevap vermesini bekliyor. 2026 Haziran'ı da hemen hemen sürecin 10. yılının tamamlandığı bir aşamaya denk geliyor. Sabırların iyice zorlandığı bir noktadayız ve görünen o ki hukukun çarkları ağır da olsa işlemeye devam ediyor. Türkiye bu süreci olabildiğince uzatma noktasında şimdiye kadar Elinden gelen her şeyi yaptı Türkiye yönetenler ve mağduriyetler bugünlere geldi. Ama artık yolun sonuna yaklaşılıyor. Sabırla hukuk mücadelesini sürdürmeye ve takip etmeye devam diyoruz.